Severler. Gecenin ikinci karşılaşması Dalgıç F C Şeyma ile karşılaşacak. İki takım da yerlerini aldı. Maç şimdi Emre Hoca'nın düdüğüyle başlayacak. Maç başladı. Kasım Dalgıç karşıya doğru attı topu. Şimdi top solda. Pas Alican Cive'ye doğru. Alican az önceki maçtan oynadı. Hızını alamadı Alican. Şimdi geriye doğru bir pas. Kaleci sola doğru. Pas en sola doğru. Alican iyi paslaştı. Şeyma kendi yer alanında. Kaleci uzun bir top gönderdi. Kafayı vurdu. Taç atışı. En sonda bir müdahale var. Şimdi Alican Şükrü'ye doğru. Şükrü göğsüyle indirdi. Top Fatih Mahmut'ta. Mahmut. Pası geriye doğru Alican. Alican ortaya doğru. Pas Mahmut'a doğru. Mahmut oyunun yönünü çok şık açtı. En sola. Şimdi topa bastı düştü ama Eren de dengede kalamadı. Taç kullanıldı. Mahmut. Mahmut geriye doğru. Alican. Alican pası ortaya doğru geçmedi. Şimdi Atakan aldı topu. Atakan Güler. Pası Halis Eren'e doğru. Halis. Ortaya doğru Mahmut. Mahmut sola doğru. İçeriye doğru bir pas. Savunma müdahale etti. Şimdi ikinci pozisyon. Sek top. Atakan Güler'e doğru. Atakan vurdu. Savunmadan sekti. Şimdi top Alican'a doğru gitti. Alican. Mahmut. Atakan'a doğru. Atakan içeriye doğru. Şükrü açtı biraz top. Out. Şimdi pas. Geçmedi. Ortaya doğru Atakan. Alican Cebeli'ye doğru. Alican. Pas en sola doğru. Şimdi Alican ortaya doğru güzel bir pas. Şimdi Enes müdahale etti. Taç.
Alican. Tacı kullandı içeriye doğru. Göğsüyle taca doğru attı topu. Taç. Şeyma Nail kullan kullanacak. Taç atışı kullanıldı. Kasım pası geçmedi. Alican. Alican şimdi Enes önüne alamadı topu. Top dışarıda. Taç. Şeyma Nail Alanya'nın Mahmut. Mahmut Şükrü'ye doğru bir pas. Eren kademede dikkatli, şimdi Kasım'da kaldı top. Kasım. Atakan müdahale etti. Top Mahmut'ta. Mahmut. Mahmut çekti. Mahmut pasını aktardı. Halis Şeyran pası sağa doğru Şükrü. Şükrü gitti. Şimdi tekrar Halis'e top. Halis içeriye doğru. Enes müdahale etti. Taç. Taç kullanıldı. Geriye doğru Alican. Alican pası sola doğru. Şimdi savunma arkasına bir pas. Tıkmak müdahale etti. Şimdi top Enes'e. Enes. Enes iyi gitti Enes. Şükrü koydu. Şimdi Enes'in önünde kaldı. Enes kaleci. Kaleci Ahmet gole izin vermedi. Şimdi korner kullanacak. Korner içeriye doğru. Göğsüyle indirdi. Bir şut gelmedi. Atakan pası geriye doğru. Şimdi Batuhan'da kaldı top. Batuhan pası Atakan'a doğru. Atakan. Atakan ortaya doğru Mahmut. Şimdi tekrardan Mahmut'ta top. Mahmut. Mahmut oyunun yönünü iyi açtı. Atakan'da kaldı top. Atakan şimdi savunma müdahale etti. Enes pasını aktardı. Ortaya doğru bir pas. Şimdi çek topu. Savunma müdahale etti. Enes'te kaldı top. Enes içeriye doğru çevirmedi. Kaleci Ahmet'e kaldı top. Kaleci Ahmet. Ahmet uzun bir pas. Şükrü'ye doğru. Şükrü iyi önünde buldu. Şükrü ayak dışı bir orta ama etkili değil. Out. Şimdi savunmalar riskli hareketler, uzaklaştırdı topu. Savunmada şimdi geriye doğru bir pas. Eren. Eren oyunun yönünü iyi açtı en sola doğru. Şimdi pas ayak dışı güzel pas. Enes iyi paslaştı ve iyi de verkaç yaptı ama top biraz arkasında kaldı top oyunda. Şimdi Alican. Mahmut ortaya doğru Şükrü iyi döndü ama faul. Kasım'la Şükrü orada çarpıştı. Umarım ciddi bir sorun yoktur Kasım Dalgıç'ın.
Şimdi pas Halis Şeyran'dan sola doğru bir orta. Mervan uzaklaştırdı topu şimdi Enes sıkmakta top. Enes. Enes iyi sürdü. Enes yandan dışarıya. Out. Ahmet Mecnun Aktürk kullanacak kale vuruşunu. Pas şimdi en son ama top dışarıda dedi Emre Hoca. Taç kullanıldı geriye doğru. Pas şimdi sekti. Halis Şeyran'ın önünde kaldı top. Halis aradan Atan'a doğru. Halis! Kasım müdahale etti. Şimdi Enes. Soğukkanlı Enes. Al top önüne. Şimdi pas. En sağa doğru Tarık. Tarık. Tarık sıradı. Tarık aktaramadı pasını. Şimdi aktardı pasını ceza sahasında Enes. Enes ortaya doğru. Kafaya vurdu Şükrü. Ekrem pası ortaya doğru. Şimdi faul var. Mahmut rakibini çektiği için faul kullanacak. Dalgıç F C etkili yerden. Ekrem Özün Fidan ve yanlış görmüyorsam Enes. Tarık topun başında şimdi Ekrem. Ekrem içeriye bir orta şut karışımı bir şut yolladı. Out. Ahmet pası sola doğru, şimdi top savunma Alican Ceve'ye doğru. Alican pası ortaya doğru. Şimdi sektirmedi topu. Enes ortaya doğru. Ekrem topu önüne alamadı. Şimdi top sekti. Taç. Ekrem. Ekrem baskısını sürdürüyor ama Ekrem'in yaptığı hareket faul. Şimdi Ahmet uzun bir serbest vuruş. Şimdi Mahmut iyi kontrol etti. İyi de önüne aldı Mahmut. Mahmut iyi paslaştılar ama da Kasım müdahale etti. Şimdi Ekrem Özüm geriye doğru Enes. Pası geçmedi, Şükrü ayak koydu. Şimdi Halis Şükrü'ye doğru, top oyunda. Şimdi Şükrü. Şükrü pas Mahmut'a doğru. Mahmut üstten dışarıya. Out.
Murat hızlı kullandı. Tarık'a doğru. Tarık önünde alamadı. Şimdi Kasım'da kaldı top. Kasım pasını aktaramadı. Halis'ten sekti top. Mahmut. Mahmut pası geçmedi. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor Dalgıç F C. Şimdi içeriye doğru bir pas düşündü. Korner. Savunma ayak koydu bu topa. Şimdi içeriye doğru ama kimse yok. Taç atışı. Şükrü Alican'a bıraktı. Alican hızlı kullandı Mahmut'a doğru. Mahmut. Mahmut Arslan. Mahmut oyunun yönünü iyi çevirdi. Şimdi Ali Şeyran. Halis pası sola doğru. Şimdi bir şut. Kaleci Murat. Uzun bir pas. Savunmada dikkatli Batu. Şimdi Tarık. Tarık Şükrü aldı. Bastı topu aldı. Şimdi Şükrü'de top. Şükrü Aktürk. Aradan da iyi gördü ama Halis bu topu beklemiyordu. Kasım'da top. Kasım. Kasım pası ortaya doğru. Ekrem pasını aktardı Tarık'a doğru. Tarık. Tarık çekti. Mahmut aldı topu. Mahmut sola doğru aktardı pasını. Şimdi ortaya doğru bir pas. Enes savunmada dikkatli. Şükrü'de kaldı top. Şükrü. Şükrü pası ortaya doğru Mahmut. Mahmut koydu vücudunu. Şimdi Şükrü'de kaldı top. Tekrardan top. Şükrü pası sağa doğru. Pas tekrardan Şükrü'de kaldı top. Şükrü. Mahmut'a doğru. Mahmut pası ortaya doğru. Halis geriye doğru. Alican Civerek. Alican Ahmet'e doğru. Ahmet Mecnun. Pası sola doğru. Hamdi vurdu. Top ağlarda. Ozan topu ağlara gönderdi. Şimdi Şeyma Nail bir. Dalgıç F C sıfır. Şimdi ayak dışı bir pas. Kafaya vurdu. Enes'e doğru sek top. Alican müdahale etti. Top şimdi Şükrü'nün önünde kaldı. Şükrü. Şükrü pası sağa doğru Ali Şeyran, geriye doğru Mahmut. Mahmut pas Şükrü'ye doğru. Şükrü Aktürk pası sola doğru. Şimdi bir şut geldi ama etkili değil. Out. Şimdi top en sağa doğru güzel bir pas. İndir topu Tarık'ın önüne. Tarık. Tarık aradan Ekrem'i iyi gördü ama kalecinin kontrolü, top dışarıda, out.
Mahmut pası aradan iyi gördü. Karşı karşıya. Top dışarıda. Out. Önemli bir ataktı Şeyma Nail adına ama Atakan bu topu bitiremedi. Şimdi Atakan aldı topu. Atakan topuk pası iyi yere. Mahmut. Haşeyran açtı ortaya. Korner. Şimdi korner kullanınca içeriye doğru ama açtı herkesi. Şimdi Şükrü oyunda tutamadı topu. Taç. Taç kullanıldı. Enes atladı. Şimdi Enes en sağa doğru güzel bir pas. İndiremedi top önde. Şimdi riske girmedi. Taca attı. Düzeltiyorum. Dışarıya attı topu. Out. Şimdi köşe vuruşunun başında Mahmut Arslan var. Mahmut. Haşiye'ne doğru tekrar Mahmut içeriye doğru. Savunmanın bir müdahalesi var. Şimdi hızlı çıkmak istiyor Dalgıç F C. Ekrem çek topu. Ekrem. Ekrem. Hala top ayağında. Şimdi geriye doğru bir pas. Kasım. Şimdi top sekti. Top Mahmut'ta ama Mahmut'un çabası yetersiz. Taç. Şimdi bir pas hatası geldi. Hızlı kullanmak istiyor. Şimdi hızlı kullandı taç atışını. Mahmut'un önünde kaldı ama. Enes savunmada soğukkanlı. Şimdi pas. İlyas'a doğru İlyas. İlyas en sola açmak istedi. Şimdi Halis'te kaldı top. Halis'in önüne doğru sekti top. Halis. Şimdi sola doğru güzel bir pas. Aradan bir pas düşüncesi. Kasım kesti topu. Kasım ortaya doğru. Ekrem Özüm. Ekrem pası sola doğru. Enes önüne buldu. Enes yandan dışarıya. Out. Tarık az önce plaseyi vurdu. Top yandan dışarıya çıktı. Out. Şimdi Tarık kes topu. Tarık önüne alamadı. Mahmut. Şimdi Tarık. Tarık tekrardan vurdu. Out ama faul var. Tarık'ın az önce ayağına basıldı.
Ekrem Özün Fidan topun başında. Baraj kuruldu. İşaret geldi. Bir plase geldi. Barajdan döndü. Taç. Enes. Enes orada topa bastı. Şimdi top dışarıda. Taç. Geriye doğru. Açtı oyunu Enes. İlyas pası ortaya doğru. Şükrü müdahale etti. Taç. Kasım. Şimdi Şükrü aldı topu. Şükrü. Şükrü pasını aktaramadı. İlyas tekrardan pasını aktardı Enes'e doğru. Enes. Mahmut. Mahmut mücadelesini sürdürdü. Al topu, Mahmut'un avantajı var. Şimdi Mahmut pası en sola doğru, güzel bir pas. Solda büyük boşluk. Bir şut. Kaleci Murat. Murat bu atakta gole izin vermedi. Şimdi korner dışarıya doğru Halis vurdu. Top İlyas'a doğru sekti. Şimdi tekrardan sektiği için korner. Şimdi ya, Alican Cive'ye doğru bir pas. Alican! Top dışarıya out. Şimdi Kasım'la kal top, Kasım pası aradan iyi gör Tarık. Tarık! Kaleci müdahale etti. Şimdi Ekrem aldı topu. Ekrem Enes'in önüne. Enes. Enes! Top sekti. Taç mı diye bakıyorum. Top oyunda tuttu. Şimdi Atakan önünde kaldı top. Atakan pası. Şimdi Şükrü'nün koşana doğru. Şükrü. Şükrü çekti. Şükrü sıyrılamadı savunmadan. Şimdi Halis'te kaldı top. Halis. Halis vurdu. Kaleci Murat. Kes topu şimdi Fatih. Oğuzhan istemediği gibi pas attı. Out.
Şimdi topu kesti. Enes'te kaldı top. Enes ortaya doğru Kasım. Kasım. Kasım yandan dışarıya. Dalgıç F C bu dakikada etkili geliyor. İki defa yaptı atakla. Ahmet pası sola doğru Alican Civelek. Alican Mahmut'a doğru Mahmut. Mahmut. Ama Halis Şeyran pas beklemiyordu. Bir dakika maçın sonuna ilave edildi. Şimdi Alican kesti topu. Ali Şükrü göğsüyle indirdi. Mahmut fake'ini attı. Mahmut pası en sola doğru. Pas geriye doğru. Oğuzhan. Oğuzhan çekti. Hala top ayağında. Şimdi Tarık alamadı topu. Oğuzhan kaldı tekrardan top. Oğuzhan. Oğuzhan iyi açtı. İlyas savunmada dikkatli. Şimdi Mahmut. Pası geriye doğru. Şimdi tekrardan kaldı top Mahmut'ta. Mahmut iyi paslaştı Atakan'da. Mahmut. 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 Kaleci Murat. Dalgıç şey, dalgıç şimdi Kasım. Şimdi Oğuzhan müdahale etti. Top sola doğru sekti. Şimdi bir şut geldi. İlyas'tan sekti top. Enes. Şükrü'de kaldı top. Bir şey yok dedi Emre Hoca. Şimdi Şükrü aradan iyi gördü Atakan'ı. Atakan yandan dışarıya. Ve ilk yarının son pozisyon olarak değerlendirildi ve ilk yarının sonuna geldik. İlk yarının sonucu Şeyma Nail bir, Dalgıç F C sıfır. İkinci yarı görüşmek üzere.
İkinci yarı Emre Hoca'nın düdüğüyle başlayacak. İlk yarı Şeyma Nail bir sıfır öne geçti. Dalgıç F C üç defa etkili geldi. Golü bulamadı. Şimdi golü bulmak istiyor Dalgıç F C. Dalgıç F C ve Şeyma Nail Alanya şimdi yerlerini alacak. Şükrü karşıya doğru attı topu. Kasım'da kaldı top. Kasım. Kasım uzun bir pas Ekrem'e doğru. Ahmet bırak topu out. Şimdi top arkasında kaldı. Taç. İlyas pası. Şimdi çek topu. Tarık'ta kaldı top. Tarık. Tarık yapılan hareket faul.
Şimdi top İlyas'tan çıktı. Taç. İçeriye doğru kafayı vurdu Enes. Tarık'ın önünde kaldı Tarık. Tarık çekemedi topu. Mahmut'a kaldı. Mahmut içeriye doğru Şükrü. Şükrü içeriye doğru Atakan. Atakan topu ağlara gönderdi. Fark ikiye çıktı Dalgıç F C adına.